İşte hayvanlar susuzdur. Geliyor ama su yok. Hayvan su arıyor. İnsanlar tankerlerle başka köylerde su çekiyor. Bu çocuklar, hayvanlar susuz. Hadi hadi hadi. Hadi kendinize su alın hadi.
E, köy halkı işte e, susuz tankerlerle komşu köylerden e, on kilometreden bu traktör getirmiş. Allah razı olsun. Getirene de hayırseverler için sağ ol, teşekkür ederim. Bizi susuz bırakmadığı için işte hayvanlarımızı ve çocuklarımızı bizim e, köy halkına e, bu tanker yetiştirdi. Olmasa köy susuzdur. İşte görüyorsunuz karanlık meşalelerle artık aydınlatmayı yapıyoruz. Eski çağlarına dönüyoruz. Sayın vekiller, sayın yetkililer, sayın Cumhurbaşkanı, sesimizi duyuruyoruz. Bütün cemaat oturuyor ama karanlıkta meşalelerle. Hangi çağda yaşıyoruz bilmiyorum.